Eğer şikayetimi geri alırsam Feride Hanım'a dokunmayacaksınız değil mi? Benim yüzümden onun başına bir şey gelsin istemiyorum.
Hayır hayır. Bak Defne bir çıksın seninle de Feride Hanım'la da asla uğraşmayacağım, söz veriyorum.
Tamam, şikayetimi geri alacağım. Ne yapmam lazım? Karakola mı gitmem lazım?
Dur ben bir avukatı arayayım. Sen bir yere ayrılma, tamam mı? Bekle hemen geliyorum.
Neriman Hanım lütfen. Bakın lütfen diyorum, lütfen bizi ayırmayın. Ya bensiz yapamaz, o daha çok küçük.
Burada bebeklere yer yok. Sosyal hizmetler gelip onu başka yere götürecek.
Bizim odada kalabilir bence.
Neriman Hanım ne olur.
Yalvarmayın, yalvarmayın. Hiç haz etmem.
O zaman beni de kardeşimle beraber gönderin.
Oldu. İstersen devlet bir de ikinize ev tutsun ha. Kader, sen burada kalıyorsun, bu bebek de başka yere gidiyor. O kadar.
Ya ama...
Hadi çıkın dışarıya. Çıkın, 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 çıkın. Hadi. Çıkın dedim.
Of!
Bazısı yıllarca çocuk ister. Banu gibilerde. Of. Tövbe estağfurullah.